Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir N F T projesinden bahsedeceğim. Ee, D N F T projesi REDKİT e, adlı platformla da ortak çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Fazla incelemedim. Kısa bir video çekmek istiyorum. Ee, daha doğrusu güzel bir para kazandıracağını düşündüğüm için paylaşıyorum. Ee, hem de canımızı sıkmayacak bir şekilde çok yüksek bir meblağ kazanmak mümkün. Neden böyle bir şey düşünüyorum? Çünkü bize e, toplam ayrılan para birimi üç bin dolarlık. E, burada da alım yapacağınız miktar otuz dolarlık. beş yüz ki-, şanslı kişiye çıkacak. Bu beş yüz şanslı kişinin arasında da ilk işlem açıldığı zaman eğer çıkarsa da o ilk yüz kişi alım yapabilecek. Böyle düşündüğünüz zaman yüzde otuzu çarpın üç bin dolarlık bir, e, token ayrılmış. Tokenin çıkış fiyatı sıfır nokta sıfır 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 iki. Ee, ilk eğer çıkarsa kazanırsanız yüzde yirmi beşi direkt, e, geri kalan yüzde yetmiş beşi de bir ay sonra alabileceksiniz. E, Boost'la alım yapılacak. E, network ise Binance Smart Chain B S C'de arkadaşlar. Böyle bir kazanma imkanımız var. Bu üç gün sürüyor. Yeni açıldı. Şimdi burada gördüğünüz gibi üç gün yazıyor. sıfır enter'dan bahsediyor. Aynı zamanda sitelerine girdiğimde karşıma şöyle bir şey de çıktı arkadaşlar. Ee, burada üç şekilde para kazanmaktan bahsediyor. Bunun dışında hani private sale competition dediğimiz şeyden bahsediyor. Telegram'da, e, fazla, e, sanırım kalırsanız yedi ile on üç arasında iki bin iki yüz dolarlık, e, D N F T allocation alım hakkından bahsediyor. Twitter'da best stickers oluşturmaktan bahsediyor. Buna da iki bin iki yüz dolarlık, e, e, allocation alım hakkından bahsediyor. Bir de günlük quiz var. Bu da altı yüz dolarlık. Nasıl katılacağımızı anlatıyor. En çok katılanlar, en çok konuşan, en çok, e, orada işlem yapan, muhabbet edenlere böyle bir para kazanmak mümkün. Evet, e, dediğim gibi kripto para piyasasında her yerden para kazanmak mümkün. Araya da şunu sıkıştırmam gerekiyor. Kanalıma takip edip abone olup videoları da beğenirseniz sevinirim. Çünkü ne kadar fazla insana erişirsem ben o kadar fazla içerik üretmek için çaba harcayabiliyorum. Öyle düşünürseniz de sevinirim. Aynı zamanda burada Twitter Best Stickers dediğimiz şeylerden bahsediyor. Bunları Türkçe'ye çevirerek okuyabilirsiniz. Bu tarz projelerde alım yaptığınız zaman gerçekten çok güzel bir para bırakabilir. elli x, beş yüz x, yüz x yapabilir. Yani bu parayı küçümsemeyin. otuz dolarlık alım yaptınız. O para gelir elli x yapar, yüz x yapar o coin. Ondan sonra baş-, bambaşka bir para kazanırsınız. otuz dolar, üç bin dolar, bin, bin dolar para kazanırsınız belki. Böyle şeyler mümkün. Ee, bundan dolayı paylaşmak istedim arkadaşlar. Burada ayrıntılı bir şekilde private sale'de nasıl satılacağı anlatılıyor. Aynı zamanda da bu tokeni illa almak istiyorsanız da B S C Station'la anlaşma yapmışlar. Şimdi şuraya girdiğimizde DARENFT yazıyor.
Bir station'a girelim. Buraya girdiğimizde bu site çıkıyor karşımıza. N F T farmlar var, I D O'lar var, la-, launchpad'ler var. Ee, tokeni kitlememiz gerekiyor anladığım kadarıyla. İşte şuradan cüzdan açmamız gerekiyor. Neyse, şuraya bir şifremizi yazalım. Ben bunun da şifresini bilmiyorum ama ha, girdik. Cüzdanı bağladık. Diyor ki hiç şeyin yok diyor. B S C Station'ı diyor ilk olarak al. Daha sonra B S C, e, Station token al ya da diyor farm L P token oluştur, onu farm'a koy diyor. Daha sonra pool'lara katıl diyor. Sonra diyor token claim edebilirsin diyor. Katıldıktan sonra bunlardan bahsediyor. Böyle bir süreç var burada. Daha sonra, e, şu I D O pools'lar var. Burada live dediğimiz finish devam eden iki ay, iki ay, üç ay önce kitle olan tokenlerden bahsediyor. E, faiz oranları da var. Ondan sonra şu startlara bakalım. Ee, nasıl katılacağımızı öğrenelim. N F T Mint Market Trade Exchange kısmı var. Birazcık burada birazcık vakit geçirelim. Bu neymiş? Ha, bu da iddia gibi bir şey. Up up diyorsun, ondan sonra ona göre bir fiyat belirliyorsun, ondan bahsediyor. Şimdi more diyelim. Ee, buralarda gezinebilirsiniz. Burada da işlem yapabilirsiniz. B S C Station kitlemeniz gerekiyor diye biliyorum. Bu site biraz daha, e, güzel olabilirdi. E, bu B S C Pet'in yeri alacağını düşünüyordum ancak fiyatı çok düştü. sıfır nokta on beşe kadar düştü. Daha ileri seviyelere gelebilir. Neyse, sözüm ona o ki arkadaşlar, burada güzel bir para kazanmanız mümkün. üç çeşit, üç hatta dört şey, farklı şekilde para kazanabilirsiniz. Günlük quizden bahsediyor. Bunları gelin isterseniz birazcık çevir, çevirsinler, okuyalım. Telegram en çok meşgul. Telegram grubumuzda en çok etkileşime giren ilk on kişi D N F T tahsisinde iki bin iki yüz dolarlık pay alacak. En çok etkileşime giren topluluk üyeleri yedi Ekim ile otuz iki on üç Ekim arasında D N F T Global Telegram grubundan yayınlanan mesajların toplam sayısına ve mesajların kalitesine göre belirlenecek. Yalnız Telegram'da topluluğunuzla gerçekten etkileşime giren yorumlar sayacağız. Spam yapmak sizi diskalifiye ettirir. D N F T resmi Telegram grup sohbeti. Ee, bir ve yedinci en etkileşimli her biri iki yüz A B D dolar tahsis kazanır. sekiz on beş ile en etkileşimli her birisi yüz dolarlık kazanır. Bakın mesela böyle çok güzel bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Yani sadece o kanalda etkin oluyorsunuz. Sadece yedi ile on üçünde muhabbetle dahil oluyorsunuz. Sorulara cevap veriyorsunuz. Yani bu, burada birazcık vakit geçiriyorsunuz. üç yüz dolar para yatırıyorsunuz. Daha sonra üç bin dolarla çıkabiliyorsunuz. beş bin dolarla. Bunlar gerçekten çok önemli fırsatlar arkadaşlar. Bunları kaçırmayın diyorum her zaman. Çok farklı şekilde para kazanmak mümkün. Twitter'da en iyi çıkartma bu meme dediğimiz şeyler var. Ee, diyor ki mesela bir şeyler yapıyorsun, işte bu fotoğraflarla oynuyorsunuz, Elon Musk'la dalga geçiyorsunuz falan filan, üzerine falan işte bu token'in ismini yazıyorsunuz. Birazcık tasarım bilginiz gerekiyor bu konuda, bunu yapabiliyorsunuz.
E, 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 ek olarak üçüncü diyor günlük test sekiz Ekim'den on üç Ekim'e kadar global Telegram grup sohbetimizde her gün rastgele bir zamanda DARENFT hakkında bir günlük soru yayınlayacağız. Soru gönderme süresini soru yayınlamadan yaklaşık otuz dakika önce duyuracağız. Her gün soruyu en hızlı ve en doğru şekilde cevaplayan kişi kazanır. Bu nedenle günlük test için toplamda altı kazanan olacaktır diyor. Mesela bu da çok güzel. Bunlar da yüzer, yüzer dolar anlatılmış. Burada da satışlardan bahsedilmiş. Private sale'de bir ay kitle, işte, e, en başta diyor yüzde onunu veririm diyor. Daha sonra diyor altı ay boyunca, e, altı ay boyunca sürer bu diyor. Bir aydan sonra diyor. Ondan sonra bu bunlardan bahsediyor. Ee, en başta verdiği bir şey yok, e, yatırımcılara. Takım on iki ay boyunca kitle. Ondan sonra, e, günlük yirmi dört ay boyunca da günlük pay, pay ayrılacak diyor. on iki ay boyunca kitle anladığım kadarıyla. Cliff ilk defa duydum böyle bir kelime. Ee, ne diyor? Bu bir airdrop çekilişi değildir. Katılımcılar token tahsisi alma ve özel satış ve katılma şansı için yarışıyorlar. Yani siz buraya geldiğiniz zaman bu bir hani sana bu tokeni verdim falan değil. Siz sadece ön satışa katılmak için bunları yapıyorsunuz. Ancak değer mi? Değer. Çünkü katıldıktan sonra otuz dolar, üç yüz dolar, yüz dolarlık alım yapıyorsunuz. bin liralık belki bin beş yüz dolarlık T L'lik alım yapıyorsunuz. Dolar o kadar yükseldiği için bilemiyorum. Ee, daha sonra o paranız on bin, yirmi bin, otuz bin oluyor. Belki bir araba parası kazanabiliyorsunuz. Bambaşka şeylere gelebilir arkadaşlar. Bu tarz şeyler değerlendirin, takipte kalın diyorum. Daha sonra buradaki Gleam'imizi bağlıyoruz. Gleam'deki olan üç bin dolarlık etkinlikten bahsediyoruz. Diyor ki bana bunları takip et. Şimdi de gelmiş insan mısın diyor. Neyse buradan insan motor kısmına tıklıyoruz. Saçma sapan bir görev yapıyoruz. Ee, bu motor bulmaktan, araba bulmaktan da yoruldum. Ama beğenmedi tabii ki de. Ruh hastası. Zaten şu görevi değiştirsinler artık, rahatlayacağım. Daha yaratıcı şeyler yapın ya. Tekne tekne. Bunu da hallediyoruz. Ya Rabbi ya Resulullah. Abi motor değil mi? Bu da motor, bu da motor. Bu da motor, bu da motor, bu da motor. Bu da motor, bu da. Allah Allah, dalga mı geçiyorsunuz ya insanlarla? Bu ne anasını satayım ya. Neyse arkadaşlar, sakin olalım. Şimdi bisiklet istiyor. Seçiyoruz insan gibi.
Hop. Try again diyor. Neyse. Başka bir şey istiyor sanırım bizden, anlamadım ama. Neyse, şunu da seçeceğim. Hepsini seçmeyeceğim. Her gördüğüm motoru seçmeyeceğim. Neyse, bunu seçiyorum. Allah Allah. Gerizekalı mıyım ben? Bu ne abi? Ne istiyorsun benden? Each image contain bis bisiklette olan bir şey. Tamam. Bunu seçiyorum. Yine bisiklet seçiyorum. Otobüse geldik. Otobüsü yapıyoruz bu sefer. Bunu da hallettik. Aha, insanım artık. Bunu bitirdik. Sonra bu sayfayı takip et diyor bize. Ondan sonra bu tweet'i retweetle diyor. Tamam diyoruz. İşlemlerimizi yapıyoruz. Daha sonra da diğer şeyler açılacaktır diye düşünüyorum. Bundan bir ton daha görev çıkacaktır. Çünkü bazı şeyler çok para kazan. Bakın, continue tıklıyorum ve yeni görevler çıkıyor. Daha sonra bunlara katılıyorum. Katıldıktan sonra gruba katıl dedim. Bitirdim. Sonra buna katılıyorum. Continue dedim. Telegram kanalına söylüyor yine bu sefer. Buna katılıyorum. Ondan sonracığıma sonra buna katılıyorum. Continue diyorum. Cevabını bilmiyorum. Peki cevabı nerede bulabiliriz? Şimdi buradan çıkıyoruz. Ondan sonracığıma projeye bir bakalım. Ee, DARENFT, REDKİT. Şimdi siteye girelim. O GameFi ise güzel. Ondan sonracığıma böyle sitelerine girip biraz kurcalayalım. Ee, şöyle de Medium hesaplarına girelim bir yandan da. Daha sonra N F T iki sıfır diyorlar. Roadmap, yol haritaları. Şöyle sitelerinde birazcık vakit geçirelim. Multi-chain diyor. Stake to mint, e, Layer üç model, N F T servisi. Güzel, güzel, güzel.
Bize biraz tokenden bahsetseydiniz keşke. Ondan sonra bayağı da bir yatırımcısı varmış. Ama bunları tam bilmiyorum. GameFi varsa iyidir. Şu Knight War da biliyorum. Night War. Bu da güzel. Polka Founder de güzel bir proje. Ondan sonracığıma roadmap'larına bakalım. Bu yol haritaları. Buradan cevabını arıyorum sorunun. Neyse şeye girelim. Maşallah ne kadar çok yayın açmışlar bunlar. Evet. Hmm. Neyse şu yedi Eco Drop'a girelim bakalım. Ondan sonracığıma şuna bir tıklayalım.